Hediyelerimi açıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca World hediyelerimi açıyoruz. Aa, birinci sırayız arkadaşlar. Konuşmayalım. Tamam. Şimdi tuşa basıyoruz. bir, iki, üç. Bastık arkadaşlar. Ve bir daha basıyoruz. Basıyorum. Oldu arkadaşlar. Ne gelecek acaba? Aa, arkadaşlar çok tatlı. Ay kızım için. Arkadaşlar çok tatlı bir şey çıktı. Tabii ki de bu şemsiye bana olmaz. Kızım gel bakalım. Kızım gelsin. Babası. Ha, kıyafetini giyelim. Ay çok tatlı oldum. Şimdi de. Aman kıyamam seni ya. Çok tatlı oldun. Kızım bayıldım sana. Çok tatlı oldu. Ee, teşekkürler anne. Çok mutluyum. Çok güzel yeni kıyafetlerim oldu. İyi öpeyim o canım. Çok güzel olmuş. Çok güzel oldu. Sana tam yakıştı ama bu kışlık. Kışın giyersin, tamam mı kızım? Tamam anne. Kapatalım. Evet arkadaşlar, bu hediyemizi ben çok sevdim. Kızım daha çok sevdi. Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kalp. Bakalım bunu alabiliriz aslında.